Murat Ağırel, uyuşturucu kıskacında Türkiye eksi iki buzdağının görünen yüzü. İlk yazımda uyuşturucu kaçakçılığının hangi yollardan yapıldığını anlatmış bazı isimleri açıklamıştım. Frudatelli firması çok önemli. Şimdilik virgül koyup diğer gelişmeyi anlatalım. Sürekli uyuşturucu operasyonlarında duyduğumuz Mersin Limanı'nda yaşananları anlatayım. Türkiye'nin en büyük kokain operasyonu. Mersin Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü NARKOKİM ekipleri ve Mersin İl Emniyet Müdürlüğü'nün on altı Haziran'da düzenlediği operasyonda, Ekvador'dan Mersin Limanı'na Liberya bandıralı gemideki muz yüklü iki konteynerde bir ton üç yüz kilogram kokain ele geçirdi. bir virgül üç tonluk kokain operasyonunda hedefteki gemi Ekvador'daki, Yıldırım Holding'in sahibi Yüksel Yıldırım'a ait Yılport Limanı'ndan geliyor ve gemide yine muz yüklü. Bu kokainin alıcısı ise Öz Şimşekler firması. Muzun markası bu sefer Derbi. Bu yakalamadan sonra yine aynı limanda yüz elli kilogram daha kokain yakalandı. Alıcı, gönderici yine aynı kişiler. Gönderici Rastoder, Slovenya firması. Alıcı ise Öz Şimşekler Gıda San. T I C, L T D, Ş T İ. Mersin Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma sonucunda iddianame hazırlandı. İddianamede kokain kaçakçılığıyla ilgili tutuklanan, muz ithalatı şirketinin sahibi Nimet Şimşek, oğlu H, İ, Ş, firma temsilcisi M, S, ile çalışanlar R, S ve E, Ş, hakkında uyuşturucu ithal etme suçundan kırk beşer yıldan altmış yedi yıl altı şar aya kadar hapis cezası istendi. Cumhuriyet Başsavcılığı'nın iddianamesi, Mersin sekizinci Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edildi. Bu dosya kapsamında şu anda tutuklu olarak sadece şirket sahibi Nimet Şimşek ve başka bir operasyonda yakalanan ve dosyası bu dava ile birleştirilen diğer oğlu B, Ş, kaldı. Dava devam ediyor. Sanıklar yine kokainlerden haberleri olmadığını, bir ilgilerinin bulunmadığını beyan ettiler. İddianamede yer alan ifadelere göre şüpheliler muzları yolda, denizden aldıklarını iddia ediyor. Ancak iddianameye dikkatlice bakıldığında N, Ş, sekiz Haziran'da muzlar için Rastoder firması ile anlaştıklarını, dokuz Haziran'da da fatura kestirerek transfer yaptığını iddia ediyor. Ancak bir sorun var. Resmi evraklara bakınca iki ayrı yakalama yapılan iki konteynerin ait olduğu konşimentolar ise bu tarihlerden çok daha önce tanzim edilmiş. Konu hakkında uzmanlara bu durumu sorduğumda ise anlaşma ve satış olmadan konşimentoların tanzimi mümkün değil cevabını veriyorlar. Aslında muz konteynerlerinde bu operasyona kadar tüm şirketlerin savunması bu yöndeydi. Ancak bu iddialar para transferleri, konteynerlerin ilk yükleme tarihindeki konşimentoları, konşimento eki diğer resmi evrak ve sertifikalar yönünden hiç incelenmedi.
Savcılık ise iddianamede, uyuşturucunun bizzat muz kolilerinin içerisine saklanması nedeniyle şüphelilerin uyuşturucudan haberdar olmamalarının mümkün olmayacağı, ayrıca bu kadar yüksek miktarda uyuşturucunun, alıcı kişilerin bilgisi olmadan gönderilemeyeceği değerlendirilmekle birlikte aksi durumun hayatın olağan akışına ters olduğu da aşikardır, diye belirtmiş. Mesele şu. Paletlenmiş durumdaki muz kutularının içine konmuş paketlerin limanda konteyner açılarak başkaları tarafından gizlice alınması akla pek uygun gelmiyor. Özşimşekler ile bağlantılı olduğu iddia edilen firmalara aynı yöntem ile kokain gelmeye devam ediyor. Anlatacağım. Devam edelim. En son ise yirmi üç Haziran'da dört yüz altmış üç kilogram daha kokain yakalandı. Bu sevkiyat Ekvador'un Guayaquil limanından Mersin'deki Alyans Meyve adlı firmaya geliyor. Firma iki bin on dokuz kuruluşlu ve Mehmet Ali Keser ve Mehmet Yüksel ile birlikte Alyans Gümrük adlı firmayı kuruyor. Daha sonra Mehmet Ali Keser tek yetkili oluyor. Firma sonra Abdülkadir Karakayalı'ya devir oluyor ve firma ismi değişiyor. İddiaya göre alıcı aslında emanetçi. E K B isimli bir kişi asıl alıcı. Dubai'de bir firma fatura kesiyor. Firmanın adresi İhsaniye Mahallesi, Bahçeler Caddesi, numara yirmi iki Akdeniz, Mersin. on bir Kasım iki bin on dokuzda hem unvan düzeltilmiş hem adres değişmiş. Aynı adreste bir firma daha var. Nurpek adlı firma. Sahibi Ö B, bu isim E K B'nin kardeşi. Alyans isim ve sahip değiştirdikten sonra yeni adresi arka planda olan kişinin adresine taşınıyor. E K B'nin ve Mehmet Ali Keser'in adı çok yakın geçmişte yine bağlantılı iki olaya karışmış. Yine S M Frudatelli firmasından gelen muz konteynerlerinde kokain bulunuyor. İthalatçı firma üç D S isimli Mersin serbest bölgesinde faaliyet gösteren bir şirket. Şirketin sahibi ve yetkilisi İ T isimli bir şahıs. Bu şirketin de gümrük müşavirliğini yapan isim ise tanıdık, Mehmet Ali Keser. İ T ise tamamen paravan bir isim. Şirketin arkasındaki isim yine E K B aslında. Bu bağlantı daha sonra üç D S ve E K B'nin kardeşine ait Nurpek firmalarının bir muz kaçakçılık olayına karışması ve bunun yargıya yansıması ile ortaya çıkıyor. Bu şirketlerde adı geçmeyen E K B, bu dosyadaki ifadelerden sonra dosyaya dahil ediliyor. Peki, Dubai'de bulunan firma kim? Hemen bununla ilgili araştırma da yaptım. Daha önce beş altı firma ile bağlantılı bir firmaya ulaştım. Phoenix adlı bir firma. Dubai, bu firmayı uyuşturucu bağlantısı nedeniyle kapattı diye bir bilgi elde ettim ancak resmi kaynaklara doğrulatamadım. Ancak bu firma iki bin on dokuz iki bin yirmi ortalarına kadar faalmiş.
Dubai ayağı çok önemli. Çünkü Türkiye'ye gelen muzu direkt Kuveyt Dubai'ye ihraç etmek dikkat çeker ama başka bir ürün olarak çıkarırsanız dikkat çekmemiş olursunuz. Mesela elma. İlk yazımda ve bu yazının girişinde Frudatelli adlı firmadan bahsetmiştim. Hatta daha önce yazı dizime engelleme kararı çıkaran firma. Bu firma Ekvador'da bir üretici. Ekvador'dan muz ihraç eden en büyük beş firmadan birisi. iki bin on dokuz yılında yüzde yetmiş büyüme gerçekleştirmiş. Sahibi S M, Kolombiya, kokain için uyuşturucu ile mücadele dairesi tarafından kıskaca alınınca, özellikle Avrupa, Orta Doğu rotasına kokain sevkiyatları tehlikeye girdi. Büyük miktarda kokain yakalanmaya başlanınca karteller yeni rotalar belirledi. Bu rotalardan biri Venezuela, diğeri Ekvador'du. Oradan da Türkiye, Avrupa ve Orta Doğu'ya dağıtım noktası olarak belirlendi. Ne olduysa bundan sonra oldu. Türkiye'de bu dönemde Ekvador'dan en çok ithalat yapan ilk beş ülke arasına girdi. Türkiye, Irak, Türkiye Cumhuriyetler, İran, Suriye için atlama noktasıydı. Aslında bu ülkelere sadece muz servisi yapılmıyordu. Kokain de muzla birlikte Türkiye'ye sokulduğu gibi, bu ülkelere gönderiliyordu. Suriye'de karışıklık başlamadan önce kokainin bir kısmı oradan dağılıyordu. Ama iç savaş çıkınca oradaki karteller Türkiye'yi, özellikle Mersin'i seçti. Panama Papers olarak bilinen kara para aklama belgelerinde adı sızdı. Panama'da kullandığı paravan şirket Lefinar S A, ayrıca Dubai, Suudi Arabistan, Cezayir ve İran'da da kokaini yakalattı. En son Ekvador'da yükleme yapılırken yüzlerce kilo fazla kokain konteynerlerinde gemiye yüklenmeden yakalandı. Defalarca Türkiye'ye giriş yaptı. Hatta Mersin limanında müşterileri ile çekilmiş pozları var. Kimlerle görüştüğüne, ne yaptığına dair bir bilgiye ulaşamadım. Olayların içerisindeki diğer firmalardaki benzerlikler dikkatimi çekti. Generation General Trading Dubai. Ulaştığım belgelere göre gönderdiği Türk firmalarının çoğu paravan, sürekli Türkiye'de şirketler kuruluyor. Son olarak ise Slovenya asıllı Rastoder firması kayıtlara geçiyor. Sahibi dikkat çeken bir isim. Eski Kızıl Ordu mensubu. Karadağlı. Yugoslavya parçalanırken Sloven vatandaşlığına geçmiş. Slovenya'nın en tanınan ama en gizemli isimlerinden biri. Ve bu Rastoder firması Türkiye'de son yakalanan firma olan Özşimşekler Gıda'ya dokuz yılda yüzlerce gemi göndermiş. Bir konteyner muz yirmi beş ton ve konteynerde bir ton kokain bulundu. yedi bin tonluk gemide neler olabileceğini düşünün. Üstelik bu gemiler kontrol altında olmayan Mersin serbest bölgeye yanaştı. Ve ardından operasyonlar geldi. Biz ünlü Narcos dizisi gibi işleyişi yazmaya devam edelim. Gemilere yükleme yapılırken aynı marka kutular Kolombiya'da paketleniyor ve paketlenirken muz kutularına kokainler yerleştiriliyordu. Örneğin Derby marka muz kutuları Kolombiya'da paketleniyordu. İçindeki muzlar Kolombiya orijinliydi ama kutularda Product of Ecuador yazıyordu. Buradan yüklenen kamyonlar limanlara gelip Ekvador muzu gibi gemilere atıp Türkiye'ye gönderiliyordu.
Bu gemiler altı bin, yedi bin ton yükle Ekvador'dan direkt Türkiye Mersin Serbest Bölge Limanı'na geliyordu. Yani kokainlerin adresi belliydi. Gerek Ekvador limanında gerekse Mersin Serbest Bölge Limanı'nda kontrol hemen hemen hiç yoktu. Bu konuda Mersin Serbest Bölge İşletme sahibi Ali Avcı ile görüştüm. Sayın Avcı ile görüştüklerimi ve tüm bu bağlantının ortasındaki firmanın adını da sahibinin ismini de bir sonraki yazıda açıklayacağım. Kısaca şunu söyleyeyim, bu buzdağının görünen yüzü.